Guduric, Melih Mahmutoğlu, Nando De Colo, Danilo Barthel ve Jan Vesely ve ilk hücum Pınar Karşıyaka'nın. Sek Henry, Tony Taylor çıktı. Topu aldı. Nando De Colo karşısında Morgan perdeye geldi. Şimdi Metecan köşede. Amath M'Baye içeri girdi. Danilo Barthel yardıma geldi. Geri çekilerek atış. Kaçtı rebound mücadele. Barthel, Melih Mahmutoğlu, Vesely. Barthel koşuyu yaptı. Topu Arif alıyor. Danilo Barthel.
Bugün Fenerbahçe'nin bir numaralı oyun planı tabii ağırlıklı çemberin altında içeriden veya kısa birebirleriyle avantajlı duruma geçiyor. Bakalım bu maç nasıl şekillenecek.
Tony Taylor.
Oo.
3 sayılık isabetle başlıyor. Tony Taylor. Amath M'Baye, Tony Taylor. Metecan, Nando De Colo ile eşleşti. Bunu değerlendirmek istiyor. Metecan Birsen mesafeyi buldu ve basketi de atıyor Metecan Birsen. İlkinde isabet. Metecan, Nando De Colo ile birebir oyunu dışarı çıkardı. Melih Mahmutoğlu pas arasını yapıyor. Melih Mbaye olunca içeri girmedi. Arkadaşlarını beklemeyi tercih etti. Şimdi Melih Mahmutoğlu içeride Jan Vesely ve Metecan Birsen. Basket faul geliyor. Vesely bir de serbest atış kullanacak.
Yoksa Pınar Karşıyaka boş atışı bulacaktı.
7-5 öne geçti. 5-0'lık seriyle Fenerbahçe Beko. Tony Taylor içeride. Metecan harika asist. Metecan Birsen. 7'lik eşitlik var. Fenerbahçe'nin iki saha içi isabeti var şu ana kadar. 3 sayıyı serbest atıştan buldu. Vesely aynı nokta, o atıyor.
Evet, Vesely'ye yine
Alıyor Marko Guduric. Guduric hızlı içeri girdi. Pasını verdi köşeye. De Colo. 3 sayılık isabet Nando De Colo'dan. Sek Henry. Karşısına Melih Mahmutoğlu var, içeri girdi. Sek Henry isabeti buluyor. Sek Henry topu aldı. Sek Henry, Tony Taylor, Metecan. Son 10 saniye. Metecan içeri yüklendi. Metecan. Sayılık atış isabet geliyor. 7. sayısı Metecan Birsen'in. Carlo Quinn. Şimdi içeriye Nando De Colo döndü dolaştı. Tersten arka bir
ipin üzerinde yürür gibi o açıda o kadar denge adına da kolay sayının ne kadar değerli olduğunu gösterdi. Pınar Karşıyaka oyunun başından beriydi.
isabet buldu saha içinde.
Evet, Guduric tekrar oyunda.
Onur Alp Bitim hızla geldi. Onur Alp Bitim harika bitiriyor.
Oo!
Bir defa.
Falan vardı zanneder. Hiç stopa basmadı, hiç frene basmadı.
İşte bu reverse ardından bloktan kaçtı.
Müthiş bitiriyor. Ondan topu ters taraftan göndermeyi başarmıyorum.
Yani şu tercih isteyecek antrenör bence yoktur zaten.
Yani NBA'de daha doğal karşılıyorlar ilk çeyrek hücumlarında bunları ama burada pek değil.
Ama M'Baye az önce atamadığını şimdi attı. Kenan içeri doğru hareketlendi. Kenan top kaybı geliyor ama Mbaye'den Onur Alp Bitim'in koşu yoluna. Onur Alp Bitim zor dost Guduric.
Bu arada Vesely bir sakatlık geçirdi. Yani Vesely bir sakatlık geçirdi.
Evet, kendini de sahanın dışına attı Jan Vesely şu anda. Umarız ciddi bir şey yoktur.
Evet, bileğini tutuyor. Sol bileğini tutuyor Jan Vesely. İşte burada
Evet, sol ayak bileği Amath M'Baye'nin ayağına bastığı için burkuluyor.
ayağına basıyor. Jan Vesely Amath M'Baye'nin ayağına basıyor ve bileğini burkuyor. Yine kullandı. Berkay bomboş kaldı. 3 sayılık atış. Berkay Candan kaçırdı. Kyle O'Quinn rebound alıyor ve tamamlıyor Kyle O'Quinn. Şimdi DJ Kennedy içeri girdi. Semih'in eline o pası adeta kargo görevlisi gibi adrese teslim etti. Onur Alp şimdi Sekenri. 3 sayılık atış isabeti buluyor Sekenri. Nando De Colo'dan Ali Muhammed'e 3 sayılık atış ondan isabet geldi.
Yani benzer
2'de 2 geliyor.
bir içinden çıkmayı kullanırız ama bu sefer hakikaten içinden çıktı.
Blok geliyor. Semih Erden bloğu yaptı. Metecan oyuna dahil olacak. Ama Temba Pınar topu oyuna sokacak şimdi. Yerde kaldı orada Morgan ve Danilo. İkinci de isabeti buldu. 2 saniye dolmak üzereydi. De Colo topla karşı alana geçti. Tarık Biberovic'ten 2 sayılık isabet geliyor.
<laughs> Ya inanılmaz bir o.
Bu arada Melih Mahmutoğlu topu çaldı, basket attı Melih Mahmutoğlu da Onur Alp'ten tembel bir pas geldi. Melih de doğru zamanda doğru yerdeydi.
Evet, burada
Melih Mahmutoğlu'na pas verdi. Onur Alp Bitim karşısında onun. Onur Alp Bitim el üzerinden üçlü isabeti buluyor Melih Mahmutoğlu.
o hemen isabet.
DJ Kennedy içeri girdi. Tarık karşıladı DJ Kennedy. İki maçına. Nando De Colo. Onur Alp Bitim'in üzerine gidiyor. O da onun. Bu da 8
De Colo'yu çağırdı.
saniye, 4 saniye ama Tembaye dengesini kaybetti. Ama Tembaye, Sekenri uzaklardan atışı isabet.
Çok uzaklardan.
Amorti beklerken büyük ikramiye vurdu Sekenri'ye. Danilo Barthel güzel oynadı post-up'ı, basketi atıyor.
Metecan köşeye gitti, kendini unutturdu. Taylor yine içeri. Ahmet'in perdesi De Colo. Şimdi Ahmet Düverioğlu'na. Ahmet istediği pozisyonu alamadı. Melih Mahmutoğlu 3 sayılık isabet geliyor. İkinci de isabet geliyor Aye. Barthel karşıladı, içeri sokmadı ama Tembaye. Taylor içeri girdi. Sol kolu doğrudan De Colo'nun yüzüne.
Burnuna bir tedavi uyguladı.
5'ten 2 isim Melih ve Barthel onlar sayı.
15'te 9 oldular çizgiden.
Marko Guduric. Guduric kaçırdı. Ahmet tamamladı, bir de faul var.
Lerle beraber çok kötü şu ana kadar.
Taylor serbest. Melih içeri girdi. Melih 3 sayılık atış isabet geliyor. Melih Mahmutoğlu.
En skorer oyuncusu.
2'de isabeti buldu. 2'de 0'la başlamıştı Morgan. Bu sefer 2'de 2 geldi. 14 saniye Kyle O'Quinn. Semih Erden'in yanından döndü dolaştı. Tersten harika bitirdi Kyle O'Quinn. Onur Alp uzak mesafeli bir atış kaçtı. Kyle O'Quinn'den seken topu alıyor Morgan. Karşısına aldı. 6 saniye, 5 saniye Ali Muhammed. Berkay, Kenan bomboş kaldı. 2 saniye kala atışı isabet geliyor. Kenan Sipahi'nin üçlü. Şimdi Tarık. Gösterdi, kullanmadı. Kenan bir kez daha deniyor. Bir isabet daha Kenan'dan. Molayı aldı.
Bunu atmaktan başka zaten bir çare yok.
Saniye. Yine Ali Muhammed şutunu arıyor. Şimdi o şutu buldu. Zor bir atış isabeti buluyor. Girmedi.
Ahmet içeride.
Zach Henry. Şimdi DJ Kennedy. 3 sayılık atış isabet geliyor DJ Kennedy'den. Var. 3 sayılık atış kaçtı, rebound. Morgan'dan geliyor, sonrasında da basketi atıyor hemen Morgan. Zach Henry tepede. 3 sayılık isabet maça eşitliği getiriyor Pınar Karşıyaka.
İnanılmaz bir seri geldi Pınar.
Bulamadı. Şimdi DJ Kennedy. Onur Alp Bitim. 3 sayılık atış isabet Onur Alp Bitim'den. 11. İkincide de Melih Mahmutoğlu Onur Alp Bitim karşısında içeri girdi. Melih Mahmutoğlu turnikeyle basketi attı. Aldı DJ Kennedy. Yeniden Morgan. Morgan 2 sayılık atış isabeti buluyor Raymar Morgan.
Yani De Colo oyunda yok. Vesely sakatlandı. Marko Guduric 10'da 0. Hani Fenerbahçe Beko için olabilecek bir tek Henry'den.
Kyle O'Quinn, Melih Mahmutoğlu cevap vermek istiyor kaptan. O cevabı da veriyor kaptan.
İnanılmaz
Morgan'ın perdesi. Şimdi Morgan'a doğru kötü bir pas. Morgan topu oyunda tuttu. Atışı isabetle geliyor. 3 sayılık isabet. Raymar Morgan.
değerlendirebilecek mi?
Sekenri yine kaldırdı, attı, yine isabet Sekenri'den.
5 sayıya çıktı.
Kritik hücum Fenerbahçe Beko için. Melih Mahmutoğlu ne zaman işler kritik hale gelse işte o dümene geçiyor ve Kyle O'Quinn ilk serbest atışta Kyle O'Quinn ikincide isabeti buluyor. İkincide
Çok kötü akşama rağmen müdahale edebilecek mi?
Marko Guduric potaya gitti, basketi attı Guduric. İkincide isabeti buluyor ve mola.
Ama bu tamamen tercih, şu an önde Fenerbahçe Beko savunma yapacaktır.
Bakalım o son topu kim kullanacak Pınar Karşıyaka'da? Sekenri, Tony Taylor, 3 sayılık atış kaçtı, rebound Kyle O'Quinn'de kaldı. Kyle O'Quinn'de kaldı ve Fenerbahçe Beko kazandı. Fenerbahçe Beko kazandı. Finale gidiyor Fenerbahçe Beko. Finalde Anadolu Efes'in rakibi Fenerbahçe Beko.